Medigarb e, otizm bası giysisiyle ilgili bir ölçü tekniğimiz var. Şimdi bunu çalışacağız. E, ürünlerimiz kişiye özel yapılabildiği gibi hazır olanlar da var. Hazır olanlarda e, özellikle e, nerelerden ölçü alınması gerektiği, hangi ölçü aralıklarıyla hangi bedenler alınabilir onu e, göstereceğiz. E, üst beden e, giysi almak istediğimiz zaman üst bedenin sadece çevre ölçüsünü alıp santimle alıyoruz tabii ki. Çevre ölçüsünü alıp e, bu çevre ölçüsü hangi e, ölçü aralığına denk geliyorsa e, bizim için e, doğru olan giysi o olacaktır. E, ama yetmiş beş ile seksen arası bir beden çevre ölçüsü varsa, çünkü beş santim e, aralıklarla değişiyor e, ölçülerimiz. E, şu anki ölçümüz e, yetmiş sekiz buçuk. E, bu demektir ki seksen olana dahil olacak. Buna göre hani bir santim, e, bir, bir buçuk santim kalıyorsa bir üst bedene dahildir. E, ama e, iki, iki santim geçtiyse bir alt bedene dahildir. Bunu da bu şekilde tespit edeceğiz. Üst bedende sadece beden çevre ölçüsü yeterli olacaktır. Alt bedende de kalçanın en yüksek noktasının çevre ölçüsünü aldığımız takdirde bu şekilde e, alt bedendeki ölçüyü tespit etmiş olabileceğiz. Ölçü aralıklarına bakarak kendi bedenimizi bulabiliriz.